Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle P U B G oynayacağız. üç kişi de olsak. Bir Kaan var, şu arkadaş Yakneska. Bu da Birkan abim. Hayat zor. Hayat gerçekten zor.
Hayat zor ya.
Evet, eee, şimdi zaten Birkan abimi tanıyorsunuz daha önceden Outlast oyunlarında, oyunda yaptığımız şeylerden. Eee,
Zaten daha önceden e, İsmail Kaan'ın kanalında videolardan, ben oyun videolarından olsun, şakalardan olsun falanlardan filanlardan. Tabii bunun üzerinden bir iki sene, üç sene falan geçti.
evet.
Bayağı geçti lan, yaşlandık. Neyse, e, Twitch'e başladık arkadaşlar biz İsmail Kaan'la beraber. Kanalımızın adı Bordo Maskeli. O kanaldan devam edeceğiz bu süreç zarfında.
Hmm.
E, Ramazan boyunca haftanın her günü neredeyse, her gün demeyeyim de yaklaşık bir beş altı günü iftarlardan sonra bir iki saatlik falan canlı yayınlarımız oluyor. Oyun videoları, yani oyunlar oynayıp bunları yayına alıyoruz. Aynı zamanda sohbet ediyoruz. Ee, eğlenceli vakit geçiyor bizim için ve o yayınlardan aldığım kesitleri İsmail Kaan bundan sonra benim kanalım Gezici kanalında, e, o YouTube kanalında o kesitleri paylaşmaya devam edecek. Yani hem Twitch kanalından paylaşım yapacağız.
Evet.
Bordo Maskeli Twitch kanalından. Aynı zamanda oradan komik anları, işte eğlenceli anları, hoşumuza giden yerleri, sizin hoşuna gideceğinizi düşündüğümüz yerleri kesitlerini alacağız. Bunları YouTube'a montajlayıp bir video halinde, kolaj halinde atacağız.
Aynen.
İsterseniz bizi Twitch'ten takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz yayınlarımızdan haberdar olmak için. İsterseniz e, YouTube'a attığımız videoları izleyebilirsiniz ve aynı zamanda e, aynı hani benim kanalım Gezici kanalına atılan montaj videosu aynı şekilde Bordo Maskeli YouTube kanalına da atılmış olacak. Bundan sonra bu şekilde oyun videolarına devam edeceğiz. İsteyen bizleri takip edip izleyebilir.
Evet şu an.
İsmail Kaan da bırakır zaten bu videonun altına. Bu bir tanıtım videosu, tanışma videosu gibi bir şey olsun aynı zamanda. Bir haber verme videosu tarzında bir şey olsun diye böyle bir yön bulduk.
Aynen. Evet. Map geldi. Evet, Erangel geldi.
Bütün Grange'e iniyoruz abi.
Nereye? Shooting Range.
Ya sen oyundaki sesini niye kapatmıyorsun? Bas konuş yapıyorsun amına.
Yok, bulamadım. Tamam, dur, dur, dur.
Araba var, araba var arkamızda.
Tamam, sakin sakin yapacağız.
Sık sık ateş ateş.
Evet, şey diyorum ben de.
Koltuk değiştirip ben mi sıkayım amına koyayım?
Bayağı vurduk koltuğu ya.
Ne yapıyorsunuz?
Nerede ki adamlar?
Kanka vurduk vurduk.
Göremiyoruz ki doğru düzgün.
Sağda bir tane daha var.
Ben de vurdum biraz da. Daha fazlası gelmiyor yani.
Sakın durma, sakın durma.
Benim acil scope'a ihtiyacım var. Sağ bir yere geç.
Şu eve gir. Şu eve gir.
Ananı sikeyim.
Şu eve gir.
Sağa gir, sağa gir.
Şu eve gir.
Sağ sür. <laughs>
Yakıt bitti, yakıt.
Uuu.
Tamam, biz
Beyler üçümüz birden inmeyelim.
Kanka kaç?
Tamam mı?
Sizin ben bekliyorum.
Ben C T R L bir ile direksiyona geçiyorum. Sen loot'la gel hemen.
Evet, bekleyin.
Allah, durma sakın, durma sakın, durma sakın.
Of düştüm beyler ben. Beyler ben düştüm beyler. Beyler ben düştüm.
Taşın arkasına gel.
Geliyorum. Hemen kaldır beni. Hemen kaldır beni.
Dur.
Biri düştü.
İlk yardım, ilk yardım kitim var. İso sen adamsın İso.
Biri burada.
Lavuk beni ne toru lavukla ya.
Şarjör sesi geldi. Nerede diğeri?
Şuradalar. Sizin, sizin oralar.
Bilmiyorum.
Tekrar geri sis attılar bak.
Vurdum. Drop'un arkasından sisten geçti. Loot aldı orospu çocuğu.
Kaçıyor. Şu eve, eve doğru gitti. Başka bir yerden de sıkıyorlar ama nereden?
Ben rastgele bir taradım sisin içine.
Deli gibi ses verdik. Yukarı doğru çıkalım. Kaan arabayı bırak.
Bin arabaya.
Arabanın canı çok az. Patladı mı ölürsün direkt.
Aha gördüm. Şuraya geçecek. Turuncu evin oraya.
Ya benim kaska ihtiyacım var. Kaskım kırıldı. Hepsine E S attı lavuk. Bir tane body yemedim amına koyayım.
Ben birinin kaskını paramparça ettim de.
Gördüm koşuyor. Vurdum bir.
Kaçta? Kaçta?
İşarette bak turuncu eve çıktı.
Aha evet gördüm.
Aa.
Vurdum.
Aa.
Nerede?
Turuncu evde.
Beyler yüz ellide var bak işaretledim.
Benim görüşüm yok şu an.
Benim görüşüm on numara şu an.
Benim de görüşüm yok. Şu, birazcık açığa geçsek olabilir sanki.
İkimiz de yan yana duralım da ikimiz de aynı anda siksin.
Oğlum şurada da drop varmış lan. Aynı yere iki tane drop atmış. Düşürdüm. Düşürdüm ibneyi. Düşürdüm. Beyler rushlayabiliriz aslında. Kolumuz yok biraz ama rushlasak da olabilir.
Soldan ateş sesi geliyor.
Bir ama sarıyla işaretlediğim adam evin içinde.
Kaan gel, kask var burada.
Bir şey var mı burada ya?
Of.
Allah ne oluyor ya?
Nerede?
Bilmiyorum.
Sarıyla işaretlediğin yerde mi?
Kask drop'un içinde mi?
Büyük üç katlı beyaz olan evde mi? Konuşsana orospu çocuğu.
Kanka benim, ben sarıyla işaretleyen bendim. Onun içindeydi en son adam.
Ya niye rushladık ki biz ya?
Şu an ben de düşünüyorum. Koşuşturma bir. Bomba çeken kim?
Ben.
İso.
Allah belanı versin. Aklım gitti ama.
Geçti.
Adam aşağı indi burada.
Nerede lan?
Pozisyon değiştiriyorum hemen.
Change position.
Vurdum biraz.
Nerede?
Nerede lan?
Şu evin arkasında. Aa, alanı verdi ya. Neyse, araba varmış lan burada.
Dua et araba çalışıyor olsun, çalışıyor.
Bir düştü.
Bomba geldi beyler.
Neredeyse o?
Ay, işaretledim yerde aynı.
İso düşürdüğünü direkt acıma sık.
Bir tane daha düşürdüm. Öldü bir.
Adamsın. Arkadaşları var ha, dikkat edelim.
Bir dakika, ilk yardım kiti. Alan geliyor.
Bağlanı var.
Daha alana çok var. Araba da var. Arabayı çekeyim olmadı. Beyler smoke attılar.
Ben attım.
Öldü.
Tamam. Beyler, araba burada. Arabaya binip gidelim hadi.
Hadi seriden arabaya bin git.
Diğeri nerede öldü ya?
Bin arabaya, bin arabaya, arabaya bin, arabaya bin.
Bin bin.
Ara
Tamam geldim, dur. Neredesiniz?
Ya oğlum ne salaksın, her seferinde arabanın önüne
Ya.
Ya göremiyorum ki, ne bileyim ben ya.
gidiyorsun ya.
Şeyi göremedim.
Ha?
<laughs> Neyse bir şey olmaz, dur.
Tamam tamam tamam.
Şuradan ben kit alayım şuradan hemen.
Tamam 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 tamam. Hadi bin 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 sonra
Adamlarda kit var mıydı?
Yok, yok, yok.
basarsın. Bende var. Bende var.
Bin, bin.
Orospu çocuğu bende var. Bin hadi.
Tamam bende de var. Tamam varmış bende.
Yanlış yerden gidiyorsun.
Döneceğim kanka sakin.
Bir yere vurmadan git de adam cam basıyor amına.
Tamam.
Basamıyorum ki. Eşya kullanımı engellendi diyor. Neyse. İndikten sonra basarım.
Bandaj basabilirsin. Var mı bandajın?
Yok. Bandaj da yok. Neyse sen.
Nasıl yan verdim? Tekerlek patlak ya.
Çok iyisin lan Kaan.
Oğlum biz ehliyeti senin gibi kasaptan almadık.
E, a, ehliyeti almadım kanka ben.
Sağdan git. Eve yakın geçme. Eve yakın geçme. Sağ...
<laughs> Ben daha ehliyeti almadım.
Düz git.
<laughs> Öyle bir sıkıntı var.
Birkan kasaptan aldı.
Aynen.
Ama hala alışamadım ya. Ateş etme mantığına.
Neye?
Ateş etme mantığına. O sekme şeyine.
Tamam dur abi, bırak arabayı, dur bırak arabayı.
Burada ben eş can basayım.
Ben şuradaki evi keselim bir ya.
Kanka bence biraz loot değil mi? Bana bir can atabilir mi? Hiç hiç kalmadı.
Oğlum ne loot'u?
Al al.
Bandaj bandaj bir şeyler.
Al. Al.
Bandaj da var mı kanka?
Onun, onun birazını ver bana.
Ufaktan.
Ananı sövdürtme.
Al kanka. Bir tanesini attım.
Tamam.
Gel yukarıya doğru çıkalım tekrar. Ateş var bir kanalın oradan.
Aha ses var.
Kanka şey var mı ya? Ya, neydi o? Ağrı kesici ağrı kesici bir şeyler.
Var bende, gel. Al.
Bende yok.
Bir dakika dur.
Al, attım üç tane buraya.
Sağdan bir yerden ses mi geliyor? Evet şu Birkan abi oradan ses geliyor.
Birinde susturuculu A W P var beyler.
Evet. Kaan gel.
İsmet bu ne mi geldi?
Drop atıyor. Attı, drop attı.
Yani bundan sonra arabayı saldık.
Kilisedeler mi acaba ya? Öyle Pochinki'de var mı acaba lan? Oğlum bak Pochinki'ye doğru gidiyoruz biz, çok tehlikeli ha. Oğlum nereden
O çinki var ya şimdi ne kaynıyordur. Of sağımız var.
nereden sıkıyorlar oğlum, göremiyorum ki. Birisi susturucuyla sıkıyor arada.
Yakından sıkıyor.
Görse, gö- görürsen sıkma, yerimiz belli olmasın İso. Çok kesin vuramayacaksan sıkma.
Kanka tamam da bir dakika dur bakayım. Göremiyorum ki adamları.
İso şu arka tarafı iki yüz doksanları kontrol etsene sen. Bize karşı tarafa bakalım. Götten yemeyek sonra.
Ben girdim bu eve ama çok riskli bir hareket yaptım.
Bize geliyoruz hoşsa.
Ben, ben de geleyim. Okey, açık keklik gibi açıkta kalacağım ben.
Ben abi
Ya çekil bir amına koyayım. Aşağı nereye gidiyorsun ya?
loot yapıyorum kanka.
Oğlum nereden ses? Soldan ses geliyor lan. Sol çaprazdan.
Gelir abi, soldan da gelir, götünden de gelir, gelir yani.
Pochinki'den ses geliyor. Aa droptalar, droptalar.
İso gel burada üç x'ler falan var istiyorsan.
Kanka droptalar.
Ya sikeyim drop'unu İso.
Nerede dropta?
Vurdum bir.
Sık oğlum, darla. Düşürdün mü?
Nerede İso?
Vurdum vurdum.
Düşürmüşsün oğlum adamı.
Evet düşürdüm. Dropta,
Nerede?
Desene düşürdün.
dropta, dropta, dropta.
İso drop nerede?
Kanka gösterdim ya ya.
Turuncuyla işaretli. Göt veren.
Gördüm.
Öldü.
Koydum.
Öldürdün mü düşürdüğünü?
Diğeri de gidiyor.
Aa.
Gördüm, gördüm lavuğu kamyonun arkasına geçti.
Diğeri de burada yolda.
Koşuyor.
Vuruyorum.
Vur kanka vur.
Vurdum bir sık.
Ben adamı görmüyorum abi.
Lan aa, mermi içinden geçiyor la bu.
İso kaçta?
Vurdum.
Kaçtı ya.
Ananı sikeyim, kaçtı, çok az canı var.
Drop'a gidelim. Drop'un o tarafa gidiyorum ben.
Bence bir şey diyeyim mi? Bu evden çıkmamamız gerekiyor.
Benim gidip benim ben gidip loot alayım.
Bence de bu ev çok tatlı ev.
Sis at.
Ne alacaksın oğlum? Ne alacaksın? Söyle atalım.
Şeyim yok hiç. Kaskım yok. Kaskımı yenilemem lazım. Kaskımı şeyimi.
Git bak hadi. Hızlı gel. Smoke vereyim, git smoke kullan.
Bir dakika dur.
Al şu smoke al, kullan.
Dur kaskım buldum kanka. Var var smoke.
Smoke al, smoke al.
Smoke var, smoke var.
Tamam, kaskta buldu. Gitmeye gerek yok, gel.
Tamam aynen. Gerek kalmadı şu an.
Şu an oraya gitmek ölmek demek abi. Gerek olduğunu zannetmiyorum.
Tekrar aynı soldan sağdan.
Abi şu eve çıkalım, şu evin çatısına mis gibi.
Tamam geliyorum ben de.
Şu kapıyı kapatın. Kit var burada, al işte kiti.
Bir dakika geldim.
Bu ev, bu ev safe değil yalnız abi.
Belli bir belli, belli bir yeri safe ya.
Ev safe şu an.
Çok çıtır bir alan safe böyle. Of, Scar buldum da M iki yüz kırk dokuzdan da vazgeçmek istemiyorum.
Ben daha da buldum.
Pikleme kanka, bir dışarı çık bak.
Aha buldum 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 buldum.
Oo, yiyorum.
Buradalar. Mantardalar.
Tamam bakıyorum İso.
Uy.
Ama mantardan aha. Orospu çocuğu gördüm de sıkamadım.
Of. İso sakin. Gel şuraya, İso şuraya gel, şuraya gel.
Lan bana niye sıkıyorsun amına koydum.
Ben sana işaret attım nereye gelmen gerektiğini. İso var ya, bir tane yedin.
<laughs>
Canın ne kadar hızlı gitmeye başladı.
Kanka sen vurdun bana.
Çok düştün ya.
<laughs>
İso mantarda mı hala İso?
Evet, en son mantardaydı yani kanka.
Evet, mantarın arkasında.
Ha, içinde mantarın ya. Görüyorum ben, çıktı mantardan.
Evet içinde. Birisi sıkıyor ona daha.
Sıkma abi, sıkma, bekle, piklesin.
Of.
Amına koyayım, kaskı üç level ölmedi. Kaskını kırdım ibnenin.
Şurası var oraya var ya, hayvan gibi.
Oğlum ben tepede de birini düşürdüm ha, bak smoke attılar.
O çıkacak kanka oradan. Mecbur çıkacak. Oraya baka durun ki çıktığında vururuz.
Ha, buradan biz de mecbur çıkacağız.
Kanka o şimdi çıkacak çünkü alan geldi. Evet. Baka duralım da buraya. Hadi çık çıkıyor.
Değil mi?
Evet.
Geri girdi.
Da. Şeyin arkasında.
Mantarın arkasında.
Evet. Geç çıktı.
Vurdum bir.
Görüşüm yok benim.
Başkası mı vurdu onu, ne yaptı?
Bilmiyorum ki.
Biri koşuyor dağdan yön. Düşürdüm.
Kaçta? Kaçta?
Oğlum ben adamı göremiyorum. Öldü mü adam acaba?
Düşürdüm. Düşürdüm. Mavi de abi işaretledim. Adam da koşuyor. Onu da vurdum.
Vurdum, ben de vurdum.
Bravo. Tam çok az canı var. Çok güzel. Sniper susturucusu kimde var lan?
Bende yok.
Bende yok.
Ananı sikeyim, yanımızda adam var o zaman.
<laughs>
Emin misiniz sniper susturucunuz olmadığına?
Aha. Oha. Ne oluyor lan?
Vallahi yok. Billahi yok.
Biri sıkıyor Kaan.
İso bir geliyor İso.
Abi camı kırdığın adam biri geliyor demek ki bu.
Kanka alana mı geçmemiz lazım sanki bizim?
Sakin ol. Kilitliyorum. Bende lazer var ya. Şu lazeri atayım.
otuz saniye kala geçeceğiz alana.
Her şey basın kanka.
Adam aşırı yakınımızda bu arada.
Evet bir sus Birkan.
Ben bastım, adrenalini bastım. Kanka Birkan'ım sen mi yürüyorsun yukarıda? Evet.
Kan alanda ev mev tarzı bir şey var mı artık?
Yok.
Gidek mi? Aa gördüm hangarda.
Nerede lan?
Hangarda.
Hangi hangar? Bizim buradaki hangarda mı?
He?
Tavuğa bak. Ve aşağı atladı biri.
Ben.
Bakın abi.
Tamam. Gidelim abi üçümüz aynı anda.
Kaan hazır mısın? Sağa çek et.
Hazırım. Birkan adam.
Öldürdüm ibneyi. Abi burası alandaysa mükemmel. Gel. on numara yerdeyiz şu an.
Ya adamın loot'una baktın mı?
Hayır. Ya ne loot amına koyayım.
Nerede?
üç kişi kalmış bizim dışımızda.
Birkan bir tane kitim var. Sıfır enerji sıfır.
Al.
Benim de kitim yok bu arada.
Al. Al.
Benim de kitim yok.
Adam
Alabilir miyim?
Oldu mu orospu çocuğu?
Alabilir miyim ben de bir tane kit varsa fazladan?
Tamam ben sana atacağım. Ben sana atacağım.
Tamam kit varmış, sıkıntı yok. Tamam.
Bende var. Olası bir durumda atacağım sana kit.
Ya amına koydum oyunu. Bir kere de bize ver, şaşırt.
Yani sakın çıkmayın.
Aa gördüm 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 gördüm.
İşaret, işaret.
Kaçta?
Burada. Ağaçta. O da beni gördü.
Gördüm.
Tamam. Bir tane daha var arkada.
Götünden vurdum. Düşürdüm arkadaşını, o da beni düşürdü. Amına koyayım. Kaldırsana beni.
Birkan neredesin?
Gel gel safe'im gel. Gel lan buradayım. Alo.
Lan çıkamıyorum oraya. Aşağı atla.
Buna koyayım.
Atla aşağı atla. Aşağı atla.
Lan vur.
Bir, İso, İso sakın ölme İso.
Öyle.
İso kitleme gerekirse.
Öldü.
Adamsın İso.
Nur yerli taş.
Adamsın İso.
Öldürdüm birini.
Adamsın. Yani adamsın.
Hala orada.
Sakin ol. Ben kit basıyorum.
Düşürdün, öldürdün mü?
Hayır düşürdüm öldürdüm orada son. Son orada. Ağaçta. Of.
Vurdum bir tane bacağından.
Yeah!
Adamsın.
Adamsınız.
İşte bu!
Amına koyayım. Bütün adamlara vuruyorum. Bu ibne düşüyor.
Yeah.